Ben artık futbol oynamaktan çok sıkıldım. Zaten artık yaşlandım, futbolu bırakıp İstanbul'a büyüdüğüm mahalleye taşınacağım.
Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey. Ho ho.
Hayri sen ne yapıyorsun, kafayı mı yedin?
Bir şey yok Hakan abi. Bizim Hayri senin gelişini kutluyordu da.
Ne yani? Mahallemize Hakan Çalhanoğlu gelmiş. Kutlama yapamaz mıyım?
Neyse Hakan abi, sen onları boş ver. Ben sana şarkı yazdım.
O halde hadi söyle bakalım.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Ah ah. Lamborghini caramba. This is made in Italia.
yirmi dokuz,
Demek yepyeni bir bisiklet alacaksın Mert, öyle mi?
Evet, benimki eskidi.
Hangi renk alacaksın?
Hı, bilmem ki. Hayri, ne dersin?
otuz dört, otuz beş, otuz altı.
Aa, kaptırmış kendini. Bıraksan akşamki maça kadar sektirir.
seksen. seksene kadar sektiriyor. seksende düşürüyor. yüz yapacağım diyor. Çok zor Hayri, çok zor.
Ben şimdi size gösteririm, Hakan Çalhanoğlu gibi sektireceğim. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, elli, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Ah ah. Lamborghini caramba. This is made in Italia.
Oy kuzum hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Fatma nine.
Gel Hakancığım, sana bir yemek yedireyim.
Yok ninem, ben tokum.
Ne demek tokum? Gel buraya, beni kızdırma. Yıllar önce senin altını ben değiştiriyordum. Ey, Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aha, aha. Lamborghini caramba. This is made in Italia.
Hakan kardeşim, iyi ki bir Ferrari almışsın. Bu havalar ne böyle? Neyse boş ver onu, sen burada ne yapıyorsun?
Rafadan Tayfa yokken burada biz maç yapıyorduk amca. Burayı görmeye geldim.
Evet hatırladım. Bahçeme Rafadan Tayfa'dan daha çok top kaçırıyordunuz. En çok da sen kaçırıyordun.
Neyse ben artık arabama binip gideyim.
Sende Ferrari varsa bende tok var koçum. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aha, aha. Lamborghini caramba. This is made in Italia.
Ne oldu Sevim? Hı? Basri amca neden bu kadar neşeli?
Yarın bir akrabası ziyaretine geliyormuş.
Ha?
Dediğine göre misafiri çok yetenekliymiş.
Eh, biri bu kadar marifetli olunca boy boy kupaları, sıra sıra madalyaları olması da gayet doğal değil mi?
Ha?
Basri amca sporda kimse onun eline su dökemez dedi.
Bir gün sonra.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aha, aha. Lamborghini caramba. Dress is made in Italia.